Kıymetli hemşerilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Bafra Belediye Meclis üyelerimiz Ömer Ocak ve Turgay Bayrak sadece eleştiri noktasında değil, hizmet üretme noktasında da gerekli çalışmaları partimiz bünyesinde kurulmuş olan yerel yönetim çalışma grubumuzla birlikte gerçekleştirmektedir. Bu doğrultuda Bafra Belediye Meclisi Aralık ayı olağan toplantısında da halkımızın menfaatine olacak çalışmaların yapılması için gündem talebinde bulunmuşlardır. Bilindiği üzere iki bin on iki tarihli kanun ile Samsun Büyükşehir Belediyesi sınırları il mülki sınırları olarak genişletilmiş ve Samsun ilindeki tüm köyler mahalle statüsüne çevrilmiştir. İlgili kanunla köylere mahalle statüsü verilmesiyle köyde ikamet eden yurttaşlarımızın yaşamının zorlaştığı, yaşam maliyetlerinin arttığı inkar edilemez bir gerçekliktir. Ancak kanun maddelerinin bir kısmının uygulanması bir Ocak iki bin yirmi altı tarihine ertelenmiş olup asıl sıkıntılı dönem bir Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle başlayacaktır. Köylerimizin mahalleye dönüştürülmesiyle birlikte köy tüzel kişiliğinin ortak mallarının, meralarının mülkiyeti bağlandıkları belediyelere geçmiştir. Mahalleye dönüştürülen köylerde Büyükşehir Yasası geçerli hale gelince ahır yapmak zorlaşmış, şikayet olması durumunda hayvancılık yapanlar köy dışına çıkmaya zorlanmıştır. Köyde yaşayan vatandaşlar su faturalarını merkez mahallelerimiz ile aynı miktarlarla ödemek zorunda kalmışlardır. Emlak vergisi muafiyeti kaldırılmış, çevre temizlik vergisi köylerde yaşayanları da kapsar hale gelmiştir. Mahalleye dönüşen köylerde yaşanan sorunların katlanılmaz duruma gelmesi üzerine on altı Ekim iki bin yirmi tarihli kanunla Büyükşehir Belediyesi Kanunu'na eklenen üçüncü madde ile mahalleye dönüştürülen köy ve beldelerin kırsal mahalle statüsüne dönüştürülmesi yasal hale gelmiştir. İlgili çalışmaların Bafra Belediyesi'nce yapılması durumunda köylerde yaşayan yurttaşlarımız bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren uygulanacak emlak vergisi ödemeyeceklerdir. Ticari ve turistik faaliyette kullanılan bina, arsa ve araziler için ise emlak vergisini yüzde elli indirimli ödeyeceklerdir. Belediye gelirleri kanunu uyarınca alınması gereken bina inşaat harcı ile imarla ilgili harçları ödemeyeceklerdir. Yine belediye gelirleri kanunu uyarınca alınması gereken diğer vergi, harç ve harcamalara katılma payı yüzde elli olarak kabul edilecektir. Yine bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren içme ve kullanma suları için en düşük tarifenin iş yerleri için yüzde ellisini, konutlar için ise yüzde yirmi beşini geçmeyecek şekilde fatura ödeyeceklerdir.
Eski adı ile köylerde yaşayan yurttaşlarımızın yaşadığı ekonomik sıkıntılar herkesin malumudur. Bafra'mız için köylerde yaşamın ve üretimin şehir ekonomisine katkısı konusunda kimsenin itirazı olduğunu düşünmüyoruz. Köylerde yaşam ve üretimi desteklemek Bafra Belediyesi'nin de görevidir. Bunun için yapılması gereken köylerde yaşamın maliyetinin düşürülmesine katkı sağlamaktır. İlgili kanun ve yönetmelik hükümleri gereğince Bafra Belediyesi'nin yapması gereken altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile mahalle statüsü verilen köylerimizin kırsal mahalle olarak kabul edilmesi için Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulundu. Bu sayede köylerimizde yaşayan yurttaşlarımızın köy iken mahalle olmaları sebebiyle yaşadıkları ve bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren yürürlüğe girecek kanun hükümleriyle daha da fazla yaşayacakları mağduriyet ve ek maliyetlerin önüne bir nebze olsun geçilebilecektir. Ancak bugüne kadar belediyemizce bu konuda herhangi bir çalışma yapılmadı. Bu sebeplerle belediyemizi bu konuda doğru adım atmaya yönlendirmek için Bafra Belediye Meclisi C H P grubu olarak bu çalışmalara başlanmasının gündeme alınmasını talep ettik. Tek amacımız köylerde yaşayan hemşerilerimizin zaten ağır olan ekonomik şartlarının daha da ağırlaşmamasına katkı sağlamaktır. Ancak her zaman olduğu gibi sırf öneri Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldiği için konuya Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç ilgisiz kaldı ve yine olayı saptırmak suretiyle konuyu meclis gündemine almadı. Hatta Sayın Hamit Kılıç, Bafra Belediye Meclisi Başkanı olarak siz gündeme teklif etseniz de bizim görüşümüz hayır olacak şeklinde beyanda bulunarak halkın faydasına olan bu konuyu sırf kişisel ihtirası sebebiyle mecliste gündeme almamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi Bafra Belediye Meclis üyelerimiz Turgay Bayrak ve Ömer Ocak bu konunun bir sonraki mecliste gündeme alınması ve gerekli çalışmanın yapılarak Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne gerekli başvuruların yapılması için taleplerini bir kez daha Bafra Belediye Meclisi Başkanlığı'na sunacaklardır. Ancak zaman hızla akmak. bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren köylerde su faturalarının dört katına çıkmasında, tahakkuk ettirilecek emlak vergilerinin köylülerimizden tahsilinde, yapacakları kümes için dahi bina, inşaat ve yapı ruhsatı harcı ödemek zorunda kalmalarında ve köylerde yaşayan yurttaşlarımıza çıkarılacak diğer ek ekonomik külfetlerde tüm sorumluluk bugüne kadar bu çalışmayı yapmamış ve bugün sunduğumuz talep ve önerileri de dikkate almayan Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç'ındır. Herkes bulunduğu makamın ağırlığına uygun davranmalı, üzerine aldığı görevi layığıyla yerine getirmeli, halkın menfaati için çalışmalıdır. Saygılarımızla.